Sonra.
Ee, şimdi inanmayan hastalarım da oluyor başta. Yani bu ameliyatta kesinlikle ağrı yok.
Sonrasında da.
Sonrasında tabii tabii. Hiç hasta, ben bugüne kadar bana ağrı nedeniyle yakınan bir hastam olmadı. Ufak tefek ağrılar olabilir. Bunlar da zaten önlemini alıyoruz ameliyat günü. Ameliyat sonrası hemen güçlü bir ağrı kesicisini yapıyoruz. Dolayısıyla hasta hiç ağrı yaşamıyor. Ertesi güne yani ağrı kesici kullanma gereksinimi bile olmuyor hastanın. E, hatta ben ağrı kesici yazdığım halde birçok hastam ağrı kesiciyi kullanmıyor. Yani e, ben buna çok önem veriyorum zaten. Hastanın ameliyatından önce, önce hastanın ağrısını keseceksin. Ve dolayısıyla rinoplasti ameliyatında hastaların yanlış bildiği şey bu. Bizim ameliyatlarımızda hiç ağrı yok. Sıfır ağrıyla biz rinoplasti ameliyatını gerçekleştiriyoruz. E, ikinci gün ya da üçüncü gün çektiğimiz tamponlar var. Art evet.
Onlar da çok konuşulur.
E, hatta hastalar bir anlatır. Hocam derler üç metre boru çekmişler burnundan hasta. Şimdi artık bunların yok. Özel tamponlar kullanıyoruz. İçinde birçok farklı madde içeren süngerimsi. E, bir saniyede çekiyoruz artık tamponu. Ve yani hastada sadece hafif bir iç geçirme dışında en ufak bir e, rahatsızlığı bulunmayan bir teknik.
Yöntem.
Evet, yani artık o aman tampondan korkuyorum olayı tarihe karıştı.
O zaman zaten korkulan iki şey vardı. Birisi ağrı, birisi tampon.
Evet, evet.
Onlar da konforlar.
Zaten birinci haftanın sonunda hastanın alçısını kaldırıyoruz. Küçük bir bantla hastayı evine gönderiyoruz. Ee, şişleri, hasta şöyle söyleyeyim size, hafif bir iş yapıyorsa hasta, yani masa başı bir iş yapıyorsa burnundaki atelle beraber üç gün sonra bile gidip iş yerinde çalışabilir. Bu kadar net söylüyorum. Hasta bir hafta sonra çok rahat günlük yaşantısına dönebilir.
Peki e, burun ameliyatlarında bir alt yaş sınırı var mı?
Var. Şimdi yüzün embriyolojik hayatta e, gelişimini sağlayan en önemli bölgelerden biri burundur. Yani embriyolojik hayatta e, yüzün büyüdüğü bölgelerden biridir ve e, çocuklar e, yüz gelişimini neredeyse on altı on yedi yaşına kadar e, yüz büyümeye devam ettiği için biz buna en az e, on yedi yaş diyelim. Yasal sorumluluktan dolayı da ben on yedi on sekiz arasını yapmayı da tercih etmiyorum. on sekiz yaşın üstünü e, ameliyata çok çok uygundur. O burun oturma konusunda da yani e, bizi izleyenlerimiz yanlış algılamasın. Hasta üç gün sonra bile işine gidebilir. Biz bir hafta sonra alçısını da tamamen kaldırıyoruz.
Hı hı.
Ufak tefek sizin bahsettiğiniz şişliklerin, ayrıntıların oturması e, altı ay tam şeklini alması. Yoksa ameliyattan iki hafta sonra, yirmi gün sonra bile sokaktaki bir insan onun ameliyat olduğunu anlayamaz.
Anlayamaz tabii.
Kesinlikle anlayamaz.
Yani biz en güzel şeklini almasından bahsediyoruz.
Evet, evet. En güzel şeklini alması, o çok önemli bir ayrıntı. yirmi gün sonra bile ameliyattan kimse anlayamaz onun burun estetiği olduğunu.
Hı hı.
Yani onu da vurgulayayım.
Rahat rahat herkesin içinde dolaşabilir.
Evet, evet, evet. Gezebilir, tabii.
Cem Bey, bize vakit ayırdığınız için tekrar size teşekkür ediyorum.
Ee, Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım izleyicilerimiz de bilgilenmiştir.
Kesinlikle bizim için de son derece keyifli ve aynı zamanda bir o kadar da bilgilendirici oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
En iyisini en ucuza. Alkapıda nokta.
Merhaba Cem Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hastalarınızdan vakit ayırıp bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Şimdi plastik cerrahlar olarak e, sizler hakikaten hani tepeden tırnağa derler ya, e, bir kişinin bütün e, vücuduyla ilgilisiniz ve e, buralara cerrahi uyguluyorsunuz ama e, özellikle ben bugün sizinle rinoplasti yani burun estetiği konuşmak istiyorum.
Evet.
Çünkü Türkiye'de hakikaten e, burun estetiği konusunda ismini duyuran sayılı hekimlerden birisiniz. Dolayısıyla sizin bilgileriniz ve deneyiminiz bizim için çok önemli. Evet, ilk sorum şu olacak Cem Bey size. Şimdi aynada baktığımız zaman yüzümüzün tam ortasında duruyor burun. Dolayısıyla ilk önce biz estetiğiyle ilgileniyoruz ama burnun vücuttaki fonksiyonu nedir? Sadece estetikten mi ibarettir yoksa genel vücut yapısı içerisinde önemli bir fonksiyonu var mı?
Çok güzel sordunuz. Tabii ki değil. Ee, burun birçok önemli fonksiyonu var. Bunlardan biri koku alma duyusu. Beş duyumuzdan biri olan koku almanın en önemli e, organı burun. Oradaki hücreler sayesinde biz dışarıdaki kokuyu alabiliyoruz. Bunun dışında e, nefesimizi aldığımız en önemli yer gene burun. Ağızdan da nefes alıyoruz ama e, burundan nefes almak her zaman için çok daha sağlıklı. E, çünkü burun filtre görevi görür. Dışarıdan aldığınız havayı ilk önce süzer, temizler, öyle akciğere yollar. Ağızdan aldığınız nefeste e, böyle bir filtreleme işlemi yaşamazsınız. E, bunun gibi burnumuzun birçok fonksiyonu var.
Aslında çok önemli bir e, fonksiyonmuş neticede yani.
Tabii, tabii yani nefes alma olayı direkt burundan geçiyor.
Şimdi merak ettiğim bir nokta da şu. Mesela bazen hakikaten e, kemerli burunlar olabiliyor, birazcık çarpık burunlar olabiliyor. Bazen de son derece düzgün burunlar olabiliyor. Şimdi burnun dış görünüşüyle nefes alma arasında bir e, doğru orantı var mı? Yani güzel burunlar iyi nefes alır, işte kemerli burunlar ya da biraz daha sorunlu burunlar zor nefes alır diye bir şey söyleyebilir miyiz?
Tabii ki aslında şöyle söyleyeyim size, bunların tamamen birbiriyle alakasız iki konu. Yani çok kötü bir buruna sahip bir insan çok rahat nefes alabilir ya da çok güzel burnu olan, dış görüntüsü çok güzel olan, burnunun dış görüntüsü çok güzel olan bir insanın Nefes alması çok kötü olabilir. Bunlar tamamen farklı şeyler. Yani şekille burun fizyolojisi ve hava yollarının birbiriyle çok bir bağlantısı yok. Genelde bunu çok iyi vurguladınız. Halkımızda böyle bir yanlış kanı var ama bunu pek biz itibar etmiyoruz.
Peki bu e, hani az önce sorduğum nefes ve e, estetik sorunu tek ameliyatla çözmek mümkün müdür?
Zaten e, yani bir insanın ben burun şeklini yapıyorum deyip nefesiyle tıkanıklıkla ilgilenmemesi bizim doğru bulduğumuz bir yaklaşım değil. Burun komple bir organdır. Farklı nedenlerden de olsa bu organın tamamına hakim olmak gerekir. Aynı operasyon içinde hem hastanın burnuna şekil veriyoruz hem de mevcut tıkanıklıklarını ya da fizyolojisini düzeltici ameliyatları aynı anda yapıyoruz.
Peki e, insanlarda şöyle bir yaklaşım oluyor mu hala bilemiyorum. Yani ellerinde bir fotoğrafla Cem hocam bana bu burnu yapın lütfen, bunu çok istiyorum diyen oluyor mu? E, eğer oluyorsa da siz bu yaklaşımlara e, nasıl cevap veriyorsunuz?
Şimdi eskiden şöyle bir tarz vardı. Fotoğrafla gelen hastayı e, plastik cerrahlar ameliyat etmezlerdi, gönderirlerdi. Hayır, şimdi böyle yapmıyorum. En azından ben kendi adıma söylüyorum. E, hastayla iyi diyalog kurarsanız her zaman aynı çizgide buluşabiliyorsunuz. Hastaya şunu öğretiyorum, şunu anlatıyorum. E, o fotoğraftaki yüz e, içeri, o ve o, o fotoğraftaki burun size niçin güzel geliyor? O burun o yüze uyumlu olduğu için. Ve aynı burnu o fotoğraftan alayım ben size koyayım, sizin burnunuzda güzel olmaz. Şimdi en azından benim tarzım ve yani birçok plastik cerrah arkadaşımızın tarzı nedir? Ee, hangi yüze hangi burun yakışır bunu bilmek. O fotoğraftaki burnu emin olun o hastaya koyun çok çirkin gözükecek. Yüzün özelliklerine göre burun yapmanın doğru olduğunu hastaya anlatırsanız hastalarımız zaten çoğu bilinçli, bunu anlıyorlar. Ve ikna alıyorlar. İkinci görüşmeye çağırıyorum. Kesinlikle artık.